Arkadaşlar merhaba. Bugün size yeni bir video ile yine karşınızdayız. Peki bu videomuzun bugünkü konusu ne? Ona bir göz atalım. Evet, biliyorsunuz Excel'i Ticari Terimler Sözlüğü'nü başlattık. Bu videolarımızın video 1, video 2 çekmiştik. Bugün size arkadaşlar video 3 ile yeni terimler, hep beraber yeni terimler öğrenmeye çalışacağız. Peki bizim bu terimlerimiz neler? Ona bir göz atalım. Öncelikle tabii ki bugünkü videomuz arkadaşlar, bu videoda 3 önemli terimi stok, fatura ve cari hesap kavramlarını ele alacağız. İş dünyasında temel olan bu üç terimi Excel üzerinden örneklerle inceleyip hem tanımlarına hem de tablolara nasıl yönetileceğine değineceğiz. Hadi gelin bu üç terimi birlikte anlamaya çalışalım. Peki hangi üç tane terim? Burada dedik ya stok, fatura, cari hesap. Evet, bu arkadaşlar bu üç terimi hep beraber öğrenmeye çalışalım. Evet arkadaşlar, bu videomuzda stok nedir? Nasıl takip edilir? Fatura nedir? Hangi türleri vardır? Cari hesap nedir? Nasıl takip edilir? Excel'de stok tablosu, cari hesap ve fatura örnekleriyle uygulamayı anlatacağız. Şirketlerde doğru veri takibi için kritik bilgiler bu videoda arkadaşlar. Serinin devamı için lütfen abone olmayı, yorum yapmayı da yorum bırakmayı da unutmayın diyelim ve sonraki slaytımıza geçelim. Evet, dediğimiz gibi stok nedir? Stok arkadaşlar, işletmelerin kalbi stokta atar. Peki stok tam olarak nedir? Stok üretim veya satış için elde tutulan mal veya ürünlerdir arkadaşlar. Ham maddeden mamule kadar her şey stok kapsamına girer. İngilizcesi arkadaşlar inventory olarak bilinir. Özellikle muhasebe ile çok ilgili bir terimdir. Aynı zamanda lojistikte de sıkça kullanılan bir terim. Stok yönetiminde arkadaşlar FIFO ve LIFO gibi yöntemler kullanılır. FIFO demek arkadaşlar ilk giren ürünün ilk çıkması demek. LIFO ise son girenin önce çıkması anlamına geliyor. Stok devir hızı bir işletmenin stoklarını ne kadar verimli kullandığını gösterir. Yüksek hız iyi yönetim demektir arkadaşlar. Stok sadece ürün değildir arkadaşlar. Aynı zamanda stratejidir. Doğru yönetilen stok işletmenin sürdürülebilirliğini sağlar.
İkinci terim arkadaşlar fatura. Alışveriş yaptınız, hizmet aldınız, karşına çıkan bir belge var. Bu belgenin adı arkadaşlar fatura. Peki bu belgenin işlevi ne? Fatura satılan mal veya sunulan hizmet karşılığında düzenlenen bedel ve detayları gösteren resmi bir belgeymiş arkadaşlar. İngilizce olarak da buna invoice olarak geçer. Uluslararası ticarette temel evraklardan biri faturadır. Faturada tarih, tutar, vergi oranı, alıcı satıcı bilgileri ve ürün hizmet açıklaması yer almalıdır arkadaşlar. Günümüzde biliyorsun dijital sisteme geçtikten sonra e-fatura sistemleri oldukça hızlandırılmıştır. Fatura işlemleri daha da kolaylaştırmıştır. Fatura muhasebe kayıtlarının temelidir arkadaşlar. Aynı zamanda vergi beyanı için zorunlu bir belgedir. Fatura işletmelerin hem hukuki hem de finansal güvencesidir. Doğru düzenlenmiş bir fatura şeffaflık ve güvenin arkadaşlar temelidir. Üçüncü ve son terim olarak arkadaşlar cari hesap. Bir işletme düşünün. Bu işletme alıyor, satıyor, tahsil ediyor, ödüyor. Tüm bu hareketleri nerede takip eder? Tabii ki cevabı cari hesap. Cari hesap bir kişi veya işletme ile yapılan tüm alacak ve borç işlemlerinin kaydedildiği hesaptır. Ticari ilişkilerin finansal hafızasıdır. İngilizce Current Account veya Customer Ledger olarak bilinir ve ERP ve muhasebe sistemlerinde sıkça kullanılan bir terimdir arkadaşlar. Her müşterinin veya tedarikçinin ayrı bir cari hesabı olur. Bu hesapta borç alacak, bakiye ve işlem detayları yer alır. Excel veya muhasebe yazılımlarıyla kolayca takip edilebilir. Cari hesap takibi nakit akışını kontrol etmek ve tahsilat ödeme planlaması yapmak için kritik öneme sahiptir. Cari hesap işletmenin ticari nabzını tutar. Doğru takip edilen cari hesaplar finansal istikrarın arkadaşlar temelidir. Evet, bugün de yine bir videomuzun sonuna geldik. Bu videomuzda bugün stok, cari hesap ve fatura gibi iş dünyasının kilit kavramlarını Excel üzerinden tanıdık. Hem tanımsal hem de uygulamalı olarak bu terimlere bakmak içerik üretiminde büyük fark yaratıyor. Videoyu arkadaş beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, yorum bırakmayı ve seri seri takip etmeyi unutmayın. Tabii ki aslında şimdi sabahtan beridir ilk videonun başından beri Excel ile ilgili bu ticari sözlükten bahsettik. Peki bu Excel nerede? O zaman ne yapalım? Kısaca ona da bir göz atalım.
Evet arkadaşlar, Excel ortamına bakın, bir Excel sözlüğü dediğimiz böyle bir sözlük hazırladık sizler için. İlk sütunda arkadaşlar terimlerimizi yazıyoruz. Mesela amortisman, enflasyon, kar marjı, stok, cari hesap, fatura gibi. Hemen yanına arkadaşlar ne yapıyoruz arkadaşlar? Tanımını yazıyoruz. Yani mesela amortisman nedir? Tanımını hemen yanına yazıyoruz. Bir sonraki sütunda arkadaşlar İngilizce kelimesini yazıyoruz. Ve bu amortisman kelimesi en çok hangi ekonomide hangi alanla ilgili olduğunu buraya yazıyoruz. Mesela amortisman kelimesi muhasebeyle ilgili bir kelimeymiş. Çok yoğunlukta muhasebede kullanılıyormuş. Aynı zamanda amortisman arkadaş finansal bir gidermiş. Ve en sağda arkadaşlar ekstra not, görsel, bununla ilgili eğer bir şeyler paylaşmak istiyorsak da mesela bunun sabit kıymetlerle ilgili olduğunu biliyoruz. Ve bununla ilgili kelimeler veya görseller varsa bu en sağa ekleyebiliyoruz. Şimdi şöyle bir durum var tabii ki buradaki terimler bu şekilde karışık ama biz istersek bunları alfabedeki gibi, sözlükte gibi A'dan Z'ye ne yapabiliriz? Ama bunu ne yapmamız lazım? Özellikle bu şekilde şu kısımda arkadaşlar gördüğünüz gibi bu veri ile ilgili işlemlerde filtreleme yaptığımız için bakın şu anda sıraya koydu. Yani önce A harfinden başladı. Amortisman, bilanço, cari hesap, enflasyon, faiz, fatura, gelir tablosu, ipotek, kar marjı, kefalet, likidite, stok, SWOT analizi, tahsilat, teminat, vadeli işlem, yatırım. Şimdi burada biz 17 tane falan kelime üretmiş durumdayız. Tabii ki bunu ne yapacağız arkadaşlar? Zaman içinde bu kelimelerimiz, terimlerimiz daha da artacak. Tabii ki eğer sizler bu Excel sözlüğümüzü kullanmak isterseniz arkadaşlar bize yazmanız yeterli. Ne yapabiliriz? Bunu size paylaşabilirim ama şu anda tabii ki daha henüz istediğim kadar kelime türetmedim. Daha çok kelime tabii ki burada üretip ne yapabiliriz? Bunu daha da geliştirebiliriz. Bilgi biliyorsunuz güçtür. Tabii ki bu biz ne yapabiliriz? Bu terimleri artırarak bilgimizi daha da güçlendirebiliriz. Sizler de eğer daha farklı kelimeler biliyorsanız ve önerirseniz o kelimeleri de ne yapabiliriz? Onları da bu videolarımıza dahil edebiliriz. Evet, bugün anlatacağım konu bu kadar arkadaşlar. Eğer sizler de videolarımızı beğeniyorsanız beğeni atmayı, yani eğer yardımcı olmak, destek olmak istiyorsanız abone olmayı, başka arkadaşlarınızla paylaşmayı ve videolarımızın tabii ki bildirimlerinizi açık tutarsanız devamını ne yapabilirsiniz? Devamından da haberiniz olur. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler.